Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün yanımda Erva ve Aras var, konuğumuz oldu. Bugün acı Doritos ve normal Doritos challenge yapıyoruz. Aras da hakem oldu. O da orada güzel güzel cipsini yiyor. Biz burada acı acı cipsler yerken.
İşte işte.
Ee, biz şimdi biz Erva ile taş kağıt makas yapacağız. Ee, şey olunca kaybeden acıyı yiyor.
Kaybeden
Kazanan da tatlı yiyor. Umarım tatlı çıkar. O zaman ilkiyle başlayalım.
bir de biter.
Tamam.
Bir, iki, üç. Ben kaybettim.
<laughs> Acı yiyor.
Sen sen arılar yürüyor, korkmuyorsun.
<laughs> Acıları yiyor, korkmuyorum var ya, onu söylüyorum. Çok şükür güzel cipsimi yedim. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çok acı değildir. Küçüklerinden mi alayım?
Ben de kalbimi korkuyorum.
Ya acı. Acı şimdi fark ettim.
Ben bir tane atıyorum ya.
Ay evet, daha tatlı yiyor bunu. E, acı ama tadı güzel yani.
Hadi.
Ama acı gene.
Ağzımız acıyken yapmak çok eğlenceli.
Ya gene mi
Burada videoyu
Ya ben yemek
ya?
beğenin he.
istiyorum.
Videoyu beğenin ve like atın.
Lütfen lan ya. <laughs>
Hadi.
Abone de olun.
Abone de oyun. <laughs>
Ya ben bunu yemek istiyorum.
Ay. Bu arada çaktırmayın, ben de küçük küçük parçalar alıp atıyorum. <laughs>
Ben bundan da alacağım bir tane ya.
Hayır, öyle şey yok. Buraya yakında anne o dili şey yapan var ya.
Hadi.
Biz onu arkadaşımla demiştik ama videoyu çekememiştim. Belki Erva'yla yakında onu da deneriz.
Ya.
<laughs> Ama bu sefer kağıtlara, bu sefer büyük mü alsam? O sırada benim aldığım. Tamam mı ya? Aya.
Hadi.
Tamam.
Sonunda.
Ay ondan alışmışım. Normal cips yiyince, yani peyniri yiyince bir tuhaf oldu. Böyle bunun tadı da çok güzelmiş.
Ben de sırada yiyorum.
Bu acının tadı da güzelmiş.
Hadi.
Ben de.
Ne ne biz kağıt taşla gidiyoruz? Hmm.
Hiç de makas yapmıyorsunuz.
<laughs>
Hadi.
Bu arada insan bunu yedikten sonra bir de acılı yiyesi geliyor. Hani bir ilk acılı yedik sonra bunu yedik ya. Bunu yedikten sonra insanın da acılı yiyesi geliyor. Bu yüzden artık kaybetmek istiyorum şu an. <laughs> Yine mi? Erva mutlu oluyor çünkü Erva ile ikimiz de acı seviyoruz ama Erva buna yani bunu bayağı yiyor. O yüzden bayağı alışmış, bayağı löpür löpür getiriyor. Zaten çok güzel bir acı. Yani kalıcı bir acı. Ama gittikçe ağızda böyle gittikçe daha da çoğalıyor acısı.
Sen de denemek ister misin?
O kötü bir sadece ama ilk baştaki tadı çok güzel.
Adı mı?
Aras da denemek istiyormuş.
Aras. <laughs>
Küçük parça vereyim mi?
Adı mı?
Dene.
Acı. O kadar da kötü değil. Yani fena değil.
Acı olursa bundan yersin geçer. At.
<laughs>
Kardeşim.
Acı mı? Aras'ın yüz ifadesini bekliyoruz.
Nasıl? <laughs> Acı mı?
Oraya Aras sanırım acısını almadı. Çünkü yani yüzünde farklı bir ifade olmadı. Az önce kamera düştü, gözükmedi yüz ifadesi ama yani gayet normal yiyor. Ay taş kağıt makas.
Sen üstünü gördün mü?
<laughs> Arkadaşlar bir dakika, kamerada belli olmuyor. Şuram full. Hani az önce kamerayı düzeltirken olmuş. Neyse tamam. Hadi.
İyi misin?
Neyse kaybettim ya. Büyük parça.
Hadi.
Tavuk yutmam lazım.
Sen bundan yiyorsun.
Ya ağzım yandı. Bu arada yakında
İnşallah acı gelir bu sefer sana.
Erva bir şey diyeceğim. Yakında ben arkadaşlarıma acının noodle yeme challenge çekeceğim. Sen de çekelim mi? <laughs> Erva'ya uyar. İkimiz de noodle seviyoruz ama hiç bu kadar fazla acılı yemedim. Böyle acıları bol bol katacağız. Bakalım nasıl yiyeceğiz. Ama videoya da bekleriz. Ya ağzım çok kötü yanıyor. Suyu olan var mı?
Ben var.
Hayır.
Benim var.
Hayır, su verme Aras.
Arkadaşlar Erva hayır diyor ama su içmeyeyim mi?
Hayır, su içmek yok.
Aras da oynayacakmış da Aras çok acı ya. Sen sanmıyorum.
Yok, sadece açlık dedim, tadını hissettim.
Ama o zaman Aras'a su içmek olsun.
Tamam Aras'a su içmek var. Aras'ın suyu yanında zaten.
Bu arada bu oyunda yok artık. Bu kaldırıyor.
<laughs> Evet artık diğer cipsi yemeyeceksin.
Ama ya da Aras yesin ondan yiyor.
Aras bence e, taş kağıt makasla kazandığında kendi cipsini yesin. Çünkü bu cipsten sevmiyor Aras. Kaybettiğinde bu acılı yesin.
Hadi. Hazır mısın? Biraz daha gel böyle. Tamam. Bir, iki, üç.
İkincisi de yendim.
<laughs> Sen de ona.
Hayır hayır. Evet sen bundan yiyorsun.
Biz de bundan yiyoruz.
Aa.
En büyüğünden yiyelim mi?
Ama koca başım geldi kazandım.
Fazla acı geldi. <laughs>
Hadi. Bitirdin mi?
Ben daha bitirmedim. Ağzım yanıyor.
Ay bana tadı.
Aras nasıl yerliyor bize hayret ediyorum.
Arkadaşlar rank attığınız için çok teşekkürler. Adı tutmadı bana.
Aras masayı sallama bak.
Araba. <laughs>
Aras masayı sallıyorsun, kamera düşecek. Bu arada arkadaşlar kimi tuttuğunuzu en son short videomun yorumlarına yazabilirsiniz. Çünkü yorumlar kapalı.
Arkadaşlar rank attığınız için çok teşekkürler. Bana da tıkmadı.
<laughs> Ay titretme kamerayı.
Masaya dokunma.
Hadi taş kağıt makas.
Bir tane.
Ben kırdım.
Şimdi biz ikimiz yapacağız.
İkimiz de kırdık. Şimdi sen bunu yiyeceksin. Küçük.
Hayır.
He.
Ben, biz beraberiz. Benim yiyeceğim mi yemeyeceğim.
Ben de oynuyorum ya.
Ah, çok şükür artık normal geldi.
Aras biz bundan yiyeceğiz. Aras falan vereyim.
Hmm. Hazır gelmişken yiyeyim bayağı.
Çok güzel bir Ha, hiç daha değil.
<laughs> Renk farkını görenler var mı? Bu şey normal turuncu. Bu domates.
Yalnız bu bitiyor.
<laughs> Evet bitiyor.
Bitiyor.
O bittiği zaman
Hadi. İyi misin?
Yemeğim.
İstersen su içebilirsin sen.
Tamam.
ya su içiyor ya. <laughs> Neyse artık onun su içmek var. Hadi.
Bir de kadar daha suyum. Ay.
Suyun açık kalsın tamam.
Neden kimse beni umursamıyor?
Hadi. Bir, iki, üç. Kırdık. Şimdi biz beraber yapacağız. Aras yine bundan yiyecek.
Hayır kıramıyorsun ya.
Hayır Aras da taş yaptı. Sadece eli yağlı olduğu zaman böyle tutuyor.
Hayır tamam. Tekrar zaman.
Çat çat.
Kırdık.
<laughs>
Şimdi.
Tamam.
Ben şunu nerede?
Bu arada artık gittikçe e, büyük yemeye başlıyoruz. <laughs> Bu arada bakmayın böyle keyifli yediğimizde şu anda kamerada belli olmuyor ama bayağı acı yani, ağzı yakıyor. Yani çok kötü bir, aman aman yenmeyecek bir acı değil ama acı bayağı yani.
Arkadaşlar çok büyük aldım.
Yüzümüzü şu anda şey tutuyoruz ama bayağı.
Bana göre ikisi de acı değil.
<laughs> Bunun tadını da çok beğendim bu arada, artık bundan alıyorum.
Ay değil mi?
Ama sadece e, ilk başlarda çok güzel tadı ama sonra birazcık böyle ağzı çok yakmaya başlıyor. Ama onun dışında hiçbir sıkıntısı yok. Zaten az önce de söyledim.
Hadi.
Ya hadi ya bırak cips yemeyi. Ama haksızlık yapmıyor mu arkadaşlar ya? Hem bunu seçiyor, bu cipsten de yiyor bu.
Kim?
Ne sen?
Ben ne yaptım?
<laughs> Ya bu bak kaybettin, bunu yiyecektin, bu cipsten de.
Hayır. Sen senle Aras ikiniz bundan yediniz.
He evet tamam tamam.
Dur. Ha, tamam.
Ama durup dururken yiyorsun yani ikisini de. <laughs> Götürüyor bu cipsleri.
Ye!
Bak bu bitirdi.
Yendik.
<laughs> Biz ikimiz yendik.
Evet.
Şimdi Aras'la biz yapacağız. Yani sen her türlü yiyorsun. Hı hı.
Bunu mu yiyorum?
Ben yiyorum bir de. Aras sen buna.
Arkadaşlar aboneleri için de çok teşekkür.
<laughs> Aboneniz için de çok teşekkürler.
Sen sanki bundan yiyorsun ama.
Renk farkına bak, bundan aldım. <laughs> Hayır hayır ondan yemiyorum ya. Aras aramızdan ayrıldı. Şimdi biz devam ediyoruz. İkimiz cipslerimiz az kaldı zaten. Gerçi acıdan bayağı yemişiz. Erva bak artık yeme. Acıları bitiriyor hep bu Erva.
Hadi.
Neyse tamam.
Bir daha.
Ben neden kameraya bakıp <laughs> ya of.
Hadi al bakalım.
En büyüğü.
Hadi.
Bu arada eğer bu videoya fazla like gelirse bir dahaki videomuz Doritos yeni acılısını çıkar biliyorsunuz ki en acılısı. Bir dahaki videomuz onu yemek olacak.
Flaming Hot.
Yok. İlk başta çok güzel geldi. Yedikçe artık ağzım çok acı oluyor.
Hadi. At at at. At hepsini, at hepsini. At hepsini.
Oh, yemeyeceğim. Su da içemiyoruz.
Hadi Hira. At.
Oh. Tamam bakalım şundayım.
Ver ben yiyeyim.
He he sen yersin he he.
Hadi.
Allah rızası için bunu yiyin ya.
Tamam. Yiyeyim mi? Sen onu ye, tamam.
Ye. <laughs>
Sıkıntı yok.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Evet tabii ki. Bak bu, bu tam uyuyor. Acılara yürüyor. Yani yüzümüzü hani ekşitmiyoruz ya, korkmuyorum. Ama arada bir gene güzelinden yiyoruz. <laughs> Ne alaka acı acaba? Hmm, böyle acıdan sonra ne kadar güzel gitti anlatamam.
Bakalım ondan sonra acı nasıl gelecek.
Gelmesin bir zahmet.
Hadi.
Böyle bayağı hızlı yaptım. Ne yaptığımı bilmiyorum. Kameraya bakarak yaptım.
Hmm, kaç yaptım?
<laughs> Bir dakika bir durun.
Ye.
Erva diyor ki senin yerine ben yiyeyim mi? Hayır yemem.
Bir şey söyleyeyim. Bunu alma, tamam mı?
Tamam. Ben küçük alacağım. <laughs>
Elime bak.
Ağzım hala acı bu. Elimiz domates gibi oldu, belli olmuyor ama baksanıza.
Benim elle alıyor. Hadi.
<clears throat>
Ben şöyle
Böyle arkadaşlar yakında bir sürü video gelecek ve bu
küçüklerden alabilirsin bu arada.
yakında bir sürü video gelecek. Ben miniklerden alıyorum. <laughs> Neyse. Zaten size şu anda çoğunu söyledim. <laughs> Acılı cips
Nasıl?
ve noodle ve iki video zaten acılı. Ama bir de uzun zamandır çok istiyorduk ama bir türlü çekemediğimiz slime challenge artık çekelim diyorum Erva da kabul ederse. Çünkü ben Erva ile çoğu videom var biliyorsunuz. Hatta küçüklüğümüzde bir market videomuz vardı.
Buradaydı hatta.
Evet buradaydı tam şu anda. Biz şu anda babaannemlerdeyiz. Onunla babaannemlerle çekmiştik. Hatta Betül diye bir kuzenimiz daha vardı. Neyse.
Ben yerim.
Ben neden sürekli taş yapıyorum? Hep böyle böyle.
Bunu yiyeceğim. Şuna bak.
Bu arada bilerek yaptım yemek için.
<laughs> Evet.
Ama iyi yaptım.
Şuna bak. Atıyorum bunu ağzıma. Hmm.
Arkadaşlar bakın sizin için sizin için o kadar acılı noodle yiyeceğiz. O kadar acılı cips yiyeceğiz. Lütfen artık kanala abone olabilir miyiz? Ya o kadar video yüklüyorum. Giriyorum bakıyorum gene altmış sekiz abone.
Hadi.
Yani en azından daha fazla olabiliriz. Birazcık çabalayabiliriz bence. Uğraşıyoruz çünkü bu videolar için.
Aa, dur ben sen... Aa tamam tamam. Ben diyorum ki ben yiyeceğim herhalde. Bence ne yapalım biliyor musun? Arkadaşlar acılıdan iki tane kaldı. O yüzden şimdi iki tur daha oynayacağız. Ondan sonra videoyu bitirip artık sularımızı içip bunu yemeye devam edeceğiz. Ee, hadi iki tur daha yapalım bakalım.
Ben ne yapalım biliyor musun? İkimiz de birer tane alalım.
Hı. Tamam.
Ben <laughs> neyse. Son biz bir, bir su içip gelelim.
Sonra da su. Tamam.
Ama bunu yemeye devam edelim. Aferin.
Arkadaşlar Allah için renk farkına bakın. Domates gibi ya.
Şu da senin.
Evet o da benim.
Ay şöyle sıyırayım. Şimdi parmakları yalamaya ne dersin?
Varım.
Hadi. Bir, iki, benimkine bak. Seninki de parmaklarımızı yalayayım.
İki dakika videoyu kapattım. Erva diyor ki Hira yanıyorum, videoyu başlat artık diyor. Yedik bu arada. Parmaklarımıza bak.
Parmağımı bir yalarsam
Hı. Mükemmel. Bu arada hani buradan acısı buraya toplanıyor ya. O yüzden ağzımız çok yandı. Ama sıkıntı yok. Çünkü beş saniye sonra su içebileceğiz.
ben gidip su alacağım.
Benim suyum burada. <clears throat> Artık su içip ferahlamak istiyoruz. Sonra da bu acısızdan devam edeceğiz.
Videoyu kapatıp hemen su içeyim ben.
Oh be, dünya varmış. Erva da şimdi suyunu almaya gitti. O da içecek. Oh. Bak ben dünya varmış dedim. Sen de şimdi dünya varmış diyeceksin. Oh arkadaşlar.
Hadi bir, iki, üç.
İki. Ben içtim. <laughs> İlk ben bitirdim diyemeyeceğim çünkü benimki zaten az vardı. İçmişim.
Şöyle hadi sizin hatırınız için şunları alalım.
Ben almayacağım onları. Ben artık normal cips yemek istiyorum. <laughs> Hmm. Dünya varmış arkadaşlar. Daha fazla bu tarz challenge videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma kaç abone yapsınlar?
Yüz.
<laughs> yüz diyor.
Evet.
Bin bin.
Aynen yüz. Burada yüz bile benim için çok iyi. Çünkü şu anda altmış sekiziz. altmış sekizden iyidir yani. Hatta doksan bile olsak çok iyi.
altmış sekiz de iyi.
Yani <laughs> zaten doksandan sonra yüze ilerler.
altmış sekiz de iyi.
yüzden sonrasında artık bine yolculuk çıkıyor. O yüzden yani olabilir.
Bu arada yakında bir film çıkartmayı düşünüyoruz. Karanlık Çocuklar diye arkadaşlarımla. Bu arada formalarımızın arkasına kendi gerçek hayattaki adlarımız yazacak. Filmdeki adlarımız değil, onu da şimdiden söyleyeyim. Çünkü normal hayatta da biz onları giyeceğiz. Öyle düşünüyoruz. O yüzden öyle. Neyse, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Erva ile dediğim gibi bu tarz challenge videoları izliyor, istiyorsanız.
Bu arada size videonun başını biri kimi tuttuğunuzu
Dediğimi yapın. <laughs>
Nasıl yazdınız birden bunu?
yazın.
Yorumlar kapalı ama en son short videosunun altına yazabilirsiniz. Yani short videonun yorumlarına yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Hoşçakalın.